Hayırlı günler diliyorum sevgili arkadaşlar. Sizlerden gelen en önemli sorulardan biri, neden insanlar böyle bazılarımıza göre tuhaf, bazılarımıza göre farklı alanlarda arayışlara giriyorlar? Ki bunun adı tırnak içinde spiritüel arayışlar gibi algılanıyor. Bu aslında esasında insanın fıtratında olan maneviyatını araması ki biz insan varlıklar olarak %90'ımızı temsil eden ve ancak bunu bir şekilde somutlaştıramadığımız bir manevi dünyanın içinde yaşıyoruz. İşte dinler tarihine bakıldığında, diğer manevi arayışlara bakıldığında bunu görürüz. İnsanlar aslında o kendi özlerini, kendi ruhsallıklarına ulaşmaya çalışıyorlar. Tasavvuf da böyle doğmuş. Birçok ekollerde, dünyada işte birçok farklı Hinduizmin, Budizmin içinde olan birçok uygulamalarda bu arayıştan doğmuş. Ve dünyada o kadar çok yaygın bir arayışlar var ki bunların birçoğu ciddi anlamda sıkıntılı konular. Ancak insanlar bunlara inanmışlar, bunlara iman etmişler. Bunların şartlarını, gereklerini yerine getirerek mutlu olduklarını fark etmeye, düşünmeye başlamışlar. Tabii bu nereye kadar, nasıl onu zamanla Allah esirgesin bir facia veya bir sıkıntı yaşanınca ancak fark ediyor insanlar. Şimdi burada biz neredeyiz sorusunun ikinci sorunun cevabı şu. İlahi farkındalık olarak nitelendirdiğimiz bu ekolün içinde kuantum ve tasavvuf var. Kuantum tamamen sadece kuantum bilimiyle ilgili değil. Bütün genel olarak bütün bilimsel ki Big Bang'den başlayan bir yolculuk, bir de tasavvuf var. Tasavvuf da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek kademi üzerinden geliştirilmiş, bugüne kadar o ehl-i Suffa'dan şu ana kadar geliştirilmiş bütün ekolleri tamamını anlayan, yani herhangi bir cemaate, herhangi bir mezhebe, herhangi bir şeye göre değil, gerçek tasavvuf, o monoblok tek parça bir şekilde bizim öğretilerimizin içinde teşkil ediyor, yer alıyor ve bir inanılmaz şekilde de bizim ruhumuza iyi geliyor. Bizim ruhumuza iyi gelen şeyleri biz sizlere tavsiye ediyoruz. Bununla beraber Allah nasip ederse ilerleyen zamanlarda daha